En sevdiğin adam
Evet.
Ekrem İmamoğlu şimdi bugün bir açıklama yaptı. Bu Meltem Şişli denilen bir hatun var belediyede. İnceleme yapıyoruz dedi.
Bu Meltem Şişli'nin makamı neydi abi Büyükşehir Belediyesi'nin?
Genel Sekreter Yardımcısı.
Bugün görevden alabiliriz demiş 10 gün sonra.
Hayır, görevden alma ifadesi yok. Ben tam okumadım o zaman. Şöyle, inceliyoruz demiş.
Böyle konuşan birisi benim olduğum hiçbir yerde hiçbir çalışma ve yol arkadaşım hiç kimseye, ister çalışma arkadaşlarımdan birisine, ister herhangi bir vatandaşa inancından, etnik kökeninden, yaşam biçiminden, giyim kuşamından dolayı hiçbir şekilde hakaret edemez, incitemez. Böyle bir şey varsa benimle çalışamaz demiş.
Varsa.
Şimdi 10 gündür Türkiye yıkılıyor bu sözlerle.
Varsa.
Dava açılmış.
Ne demiş onu bir hatırlatalım.
Bu İSMEK'teki toplantıya katılan başörtülü
Veya başı açık.
evet hanımlara, önce özellikle onu söyleyelim, yani başörtülü hanımlara
Hanımlar değil, kadınlara. Öyle ifade ediliyor artık. Bilmiyorsan öğreteyim sana bunu.
abi bayana karşılar, hayır bayana karşılar, hanıma karşı değiliz biz.
Bayan da yok, kadın. Kadın, kadın, kadın.
Değil abicim, hanım da söyleniyor. Hanımın anlamı ne abi? Onu sorayım sen o.
Kadın, kadın Süleyman.
Hanımın anlamı ne abi?
Devam et, devam et.
Lafı sokacaksın illa bir yerden. <laughs> Şimdi diyor ki bu başörtüsüyle siz belediye otobüsleri, metrolar falan terlemiyor musunuz? Bilmem şu bu filan falan hakaretler ediyor. Sonra işte pis koktuklarını ima ediyor.
Allah belanı versin.
Sonra hepsinin icabına bakacağım diyor. En sonunda diyor ki kaç bekar var aranızda diyor. El kaldıranlar oluyor. Diyor ki bunların hepsini bizim itfaiyecilerle bir gece düzenleyelim. Bunları bir kaynaştıralım diyor.
Kendisi de bekarmış, kendisi de kaynaşsın.
Ben de benim de kafama takıldı. Yani Ekrem İmamoğlu'nun ben görevden almasını değil de bu hanımefendiyi itfaiye daire başkanlığına getirmesini tercih ederim.
Öyle mi?
Evet.
Kaynaşması için.
Kaynaşması için yani. Mesela bu kaynaşma...
Niye itfaiyeciler mesela, orada itfaiyecilere de haksızlık yapıyor. Yani saygısızlık, haksızlık. Ne? İtfaiyeciler ne yapıyor ki yani? İtfaiyeciler şey mi?
Vallahi abi
Yani itfaiyeciler böyle bir hayatında hiç kadın görmemiş, tecavüzcü mü kardeşim? Niye suçluyorsun? Ya da niye böyle bir ifade kullanıyorsun?
ben bütün samimiyetimle söyleyeyim, oradaki o espriyi ben anlamadım. Yani 49 yaşına giriyorum. Ben itfaiyecilerle ilgili bugüne kadar böyle bir espri var mı yok mu bilmem şu bu, bunu bilmiyorum. Ama kendisinin bu konuda nasıl bir bilgisi var onu bilmiyorum.
Süleyman, bak ben orada şunu söyleyeyim.
Sen biliyor musun abi böyle bir espri var mı?
Ben biliyorum abi.
Vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum.
Bu çok aşağılıkça, çok adice, çok şerefsizce bir suçlama.
Suçlama demeyeyim de hakaret, çok şerefsizce, çok namussuzca bir hakaret.
Hakaret.
Şimdi itfaiyecilerin görevi nedir?
Yangın söndürme, yangına müdahale etme.
Değil mi? Yani bu kadınların, başörtülü kadınların itfaiyecilerle kaynaşmasını sağlamak nedir? Ne demeye çalışıyor?
Ekran başındakiler, inan şu anda aklıma geldi. Ekran başındakiler kusuruma bakmasın. Yani kaynaştıralım, itfaiyeciler bunların da yangınını, ateşini söndürsün.
Ateşini söndürsün. Böyle bir aşağılık, böyle bir şerefsiz, böyle bir haysiyetsiz bir yorum yapılır mı ya? Böyle bir teklif yapılır mı? Madem sen bu kadar heveslisin, hiç kusura bakma. Burada benim ağzımın ayarı olmayacak. Madem bu kadar bu itfaiyecilerin ateş söndürdüğüne inanıyorsun, git o zaman kendin kayna, senin ateşini söndürsünler. Ayıptır ya.
Abi ben bir erkek olarak vallahi bu hakareti bilmiyordum. Yani işin bu boyutunu ben şey yapmadım. Sadece itfaiye...
Böyle bir şey olur mu? Yani bu kadınlar günlerdir sokaklarda niye geziyorlar, niye şikayet ediyor? Ya bunların onuru var, bunların şerefi var, bunların aileleri var, bunların çocukları var, bunların kardeşleri var, abileri var, yakın akrabaları var. Bu insanları bu kadar insanın içerisinde başında örtü var diye bu şekilde rencide etmeye kimin, hangi şerefsizin hakkı var?
Bu yaz sıcağında başörtüsünü nasıl takabiliyorsunuz? Zor olmuyor mu öyle kapalı olmak? Ayrıca birçoğunuz bekarsınız. İsterseniz sizi bu akşam itfaiyecilerle bir araya getirelim, tanışırsınız.
Yaz sıcağı ne anlama geliyor?
Abi
Al ben sana pas verdim bir.
edep ölçülerinin hakikaten dışında. Yani
Bu Ekrem İmamoğlu bunu okuyamayacak kadar dünyadan bir haber mi?
bir haber.
Ne inceliyorsun ya?
Bir haber.
Ne inceliyorsun? Ne incelemesi?
Abi mahkemeye intikal etmiş bir soruşturma var. Bugüne kadar Meltem Şişli isimli hanımdan bu kadar haber çıkmasına rağmen tek bir açıklama yapılmamış, tekzip gelmemiş. Bu arada hanım deyince senin yüzündeki çizgiler titredi. Hanımı kaldırıyorum.
Ya vallahi elim ayağım titredi ya.
Ekrem İmamoğlu bugün olayın üzerinden 10 gün geçtikten sonra, dünya kadar gazeteci yazdıktan sonra, dünya kadar haber çıktıktan sonra hala bugün çıkıyor, diyor ki eğer böyle bir şey söylemişse.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bak Ekrem İmamoğlu da haklı. Bu Meltem Şişli denilen alçak kadın da haklı. Niye biliyor musun?
Bak, bir avuç insana bu hakareti yapıyor. Bir avuç insana bu ahlaksız teklifte bulunuyor. Ve sadece o bir avuç insan adliye kapılarında orada burada kendi hakkını arıyor. Uğradığı hakaretin karşılık bulmasını, yani Meltem denilen haysiyetsiz kadının ceza almasını istiyorlar. Peki bu ülkenin aklı selim düşünen, <coughs> namuslu, şerefli diğer kadınları nerede? Niye ayaklanmıyorlar kardeşim? Bak bir örnek vereyim. Bir boşnaklar kadar olamıyorlar mı? Rasim Ozan nerede şimdi? Bak bir laf etti, bir laf. O laftan ötürü kıyamet koptu. Rasim bir daha ekranlara dönemiyor, yazı yazamıyor. Ya bu ülkenin şerefli, haysiyetli, namuslu kadınları nerede?
Burada gözden kaçırmamamız gereken bir şey var. Birkaç kez konuşmasında ısrarla başörtüsüne vurgu yapıyor. Terliyorsunuz, terlemiyor musunuz o başörtüsünde falan diye.
Yahu babacığım, yaz sıcağında başörtüsünde terleme, itfaiye, itfaiyeciler. Yani ben daha sana nasıl anlatayım ya?
Bu başörtüsü meselesinde benim geçen haftalarda yazdığım bir şey vardı. Yeni bir 28 Şubat dalgası gelsin ADB, o dönemdeki insan kadar sokağa insan çıkmaz.
Bunlar daha iyi günler.
Bak o dönemdeki kadar insan sokağa çıkmaz. Niye? Söylediğin şeye vurgu yapmak için söylüyorum. Bir avuç kadın adliye kapısında sahipsiz bir şekilde, tamam mı?
Evet.
CHP'nin terörist Selahattin Demirtaş'ı savunduğu kadar bu kadınları savunamıyoruz. Eren Erdem'i savunduğu kadar savunamıyoruz.
Ya bırak. Kadınlar ayrı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Senin çok savunduğun AK Parti iktidarının milletvekilleri, teşkilat başkanları, il başkanları, ilçe başkanları, gençlik kolları başkanı, kadın kolları başkanları, hiçbirinden de bu ciddi manada bir teklif gelmedi şimdiye kadar.
Onlar uyuyor. Onların Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp bu konuya bir tepki koyması lazım ki onlar harekete geçsin abi.
Tabii. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Onlar Cumhurbaşkanı'ndan bekliyor.
Yani kadın kolları uyuyor mu ya? Sadece o değil. Sadece AK Parti değil. Bütün kadın kolları. Nerede ya? Bu kadınlar nerede? Bu dernekler nerede? Bu kadem nerede? Yani bu kadar kadınlarla ilgili bir hassasiyet var.
Daha şimdi konuşurken Tevfik Göksu'nun Esenler Belediye Başkanı ve AK Parti Grup Başkan Vekili konuyla ilgili açıklama yapmış.
Nerede? Günaydın.
Bir hafta 10 gün geçtikten sonra ahlaksız ifadeler bilmem şu bu demiş.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Vallahi bu konuyla ilgili O hanımefendiye hukuk dairesinin başka bir şey söyleyemiyorum abi, ne söyleyeyim yani.
Ne hanımefendisi Allah aşkına, böyle hanımefendi falan deyip durma ya. Çirkin bir kadından bahsediyorsun ya.
O ahlaksız kadına hukuk dairesinde yeryüzünün zindan edilmesi lazımdı. Hukuk çerçevesinde. Ama biz hassasiyetlerimizi kaybettik.
Maalesef.
Yani değerlerimizi kaybettik. Başörtüsü, kadın, artık Türkiye'de saldırıya uğrayan başörtülü kadınları savunan kimse yok. Başörtülü sokak ortasında dayak yiyince yine saldırıya uğradı deniyor. Başka bir kesimden başka bir hanımefendiye, ki ikisine de eşit derecede muamele yapılması lazım. Başka bir kesimden, ideolojisi farklı bir kesimden bir kadına bir şey söylendiğinde Türkiye ayağa kalkıyor.
Bak, Ensar Vakfı'nda bir tecavüz olayı yaşandı değil mi? Ensar Vakfı'nda bir tane şerefsizin birisi o tecavüz olayını mimarı olarak gündeme gelince biz yıllardır Ensar Vakfı'nın üzerindeki o lekeyi kaldıramıyoruz. Bak, adam bir bağış yaptı. Torunlar. O yapılan bağışın aslında bu kadar gürültü koparmamızın sebebi Ensar Vakfı. Ya ekranda hiç yok.
Başka hiçbir anlamı yok.
Ekranda oturuyoruz. Ya diyorum ki kardeşim, yani sizin için Ensar Vakfı öcü olabilir ama Ensar Vakfı'na bu insanlar, bu ülkenin insanları geleceğin nesli için yatırım, yardım yapabilirler, bağış yapabilirler. Siz niye böyle? Yani o kara leke gibi, bak o kara leke kaldırılamıyor ama böylesi daha ağır bir leke. Her tarafı karanlık, zifiri karanlık hale getiren bu Meltem Şişli denilen iffetsiz kadın böyle bir lekeyi atıyor, sürüyor bütün kadınların yüzüne, yüzüne tükürülecek bu kadına gerekli tepki gösterilmiyor.
Gösterilmiyor. Bu arada bu Ensar Vakfı ile ilgili ben bugün bir yazı yazdım.
Anlatabiliyor muyum?
Demin buraya gelirken arkadaşlar söyledi. Şimdi baktım abi. Tecavüzcü Ensar Vakfı öyle mi diye konunun özetini yazmıştım. Ben Twitter'da birinci sırada. Gün boyunca TT listesindeydi.
Ama sen de orada Muharrem İnce'ye haksızlık yapmışsın.
Muharrem Bey'le konuştuk. Bununla ilgili bir yazı yazmayı teklif ettim. Rica ediyorum, bununla ilgili tekrar bir yazı olmasını istemiyorum. Bunu senden özellikle rica ediyorum dedi. Başkasının PKK'lılara sahip çıktığı kadar Ensar Vakfı'na sahip çıkamayan aciz, sefil bir kesimimiz var abi bizim.
Ya Kızılay'ı yerle bir ediyorlar. Ensar Vakfı'nı, Türgev'i, öbür tarafı yani bak şimdi yurt dışında ben bu Bülent Aydemir'e de söyledim.
Kademi, şunu bunu yerle bir ediyorlar.
Bu Ensar Vakfı'nın yurt dışında yaptığı yurt FETÖ terör örgütünün alanını daraltmaya yönelik bir hamledir. Yani buna leke sürmeyin. Efendim işte bağış yapan adam bilmem şöyle demiş. Ya ben bir şey söyleyeyim. Bağış yapan adamla ilgili kullanılan ifadeler de çok insafsızca. Bağış yapan adam vergiden kaçınacak veya vergi kaçıracak bir adam mı? Bu ülkenin bir hayırseveri.
Ya devlet bu imkanı vermiş, baksana, kalıbımı basarak söylüyorum abi.
Ya ver, boş ver. Ben vergiden artan.
Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Gidelim buralarda da aynı şeyi görmezsen ben hiçbir şey bilmiyorum. Adımı değiştiririm.
Bak bu torunlar ne yapıyor biliyor musunuz? O vergi dedikleri kaçırmak veya kaçırmak dedikleri olayda ne yapıyor biliyor musun? O vergiden arta kalan para var ya, Kızılay'a veriyor. Geri vergi dönüyor ya. Bunlarla şehit ailelerine ev alıyor. Ev, ev. Ben bugün öğrendim.
İşte bunu anlatamıyoruz abi.
Şehit ailelerine ev alıyor. Ama kardeşim yani bunlar da birilerinin bilen birilerinin çıkıp da ya arkadaş bu adam bunu yapıyor demesi lazım. Demiyor. Öbür adam zaten bu yapmış olduğu hayırlı işi reklam olsun diye yapmıyor. Reklam olsun diye yapmadığı işin ortaya çıkmasını istemiyor. Böyle de bir kirli bir şey var, süreç var. Yani bunun iyi anlatılması lazım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Kızılay Başkanı ile bir dönem bir haberden dolayı bir atışman oldu. Aleyhine yazı.
Atışma değil, çok sert tepki göstermişti.
Tamam. Aradan seneler geçti. Kavgalıydın hala.
Hala kavgalıyım.
Evet, bu Kızılay meselesi olduğunda ilk savunan sen oldun, ben oldum.
Barışmadım. Evet.
Nerede milletvekilleri?
Yok.
Nerede partililer?
Çünkü gözleri orada.
AK Parti'nin Kızılay'ı değil ki bu.
Bak çünkü birçoğunun gözü Kerem Kınık'ın oturduğu makamda, koltukta.
Türkiye'nin Kızılay'ı.
Yani orayı kendi babasının çiftliği gibi kullanmak isteyen birçok kişi var.
Kerem Kınık bu göreve geldi.
Kerem Kınık'ın hedefte olmasının sebebi bu zaten.
Göreve geldiğinde abi FETÖ'nün bir dönem FETÖ dışı, aslında FETÖ diyorum ama FETÖ çok küçük bir yere sahipti. FETÖ dışındaki bazı kesimlerin Kızılay'ın bazı şubelerini bildiğin otlaklığa çevirdiğini ve yaklaşık her ay 30-40 milyon paranın buradan gittiğini gördü.
Ele geçirmişlerdi.
Ele geçirmişlerdi. Bunların tamamını kapattı. Hepsini bertaraf etti. O dönemi hatırla. Olağanüstü genel kurula gidiyoruz diye Kerem Kınık'ı devirmeye çalıştılar. Niye? Yolsuzlukların önüne geçiyor diye. Ya bu Kızılay abi, yarın bu İstanbul'da deprem olsun, biz bu Kızılay'dan bir çorba bekleyeceğiz ha.
Tabii, tabii.
Bu eleştirenler, gömenler de bir çorba bekleyecek. Allah o günlere muhtaç etmesin yani.
Bu AK Parti'nin Kızılay'ı değil ya.
Evet.
Bu milletin Kızılay'ı. Bir de Türkiye'deki pek çok kurum, bak Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, diğer sağ cenahtan dernekler, bu tür şeyler yapılıyor.
Hepsi.
Bu gayri yasal bir şey değil, yani şey değil bu. Suç değil bu. Devlet bu imkanı vermiş, demiş ki bunu böyle yaparsan vergiden belli konularda sana kolaylık sağlarım demiş. Burada niye Kızılay'ı gömmeye çalışıyorlar? Niye? Çünkü Ensar Vakfı.